Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Fesih kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. sekiz bin T L'lik kadro bakalım nasıl oluyor, birlikte kontrol edeceğiz. Bu arada hesapla ilgilenenler kardeşimizin Instagram'ını videonun sonunda zaten paylaşacağım ama öncelikle kardeşlerime, sevdiklerime, güzel takipçilerime bir mutlu, hayırlı pazarlar dileyim arkadaşlar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Umarım güzel bir hafta, güzel bir yıl, güzel bir ömür geçirirsiniz diyorum. Hadi gelin kadro kurmaya geçelim. Bakalım sekiz bin T L eder mi etmez mi? Nasıl bir kadro? Bir içinden geçelim kadronun. Şimdi menajer kısmına bakıyoruz. altmış bir buçuk milyon G P mi var? Ya kusura bakmayın ama direkt yani insanın gözüne çarpıyor. altmış bir buçuk milyon yani. Sen milyar milyon yani nasıl bir şey? Toplam beş tane de Boston menajeri var. Bunlardan bir tanesi ve şu anda bize de bıraktığı Ruben Amorim çift güçlendiricili. Geri kalan dört tane e, menajerin de tek güçlendirici olduğunu görebiliyoruz. Hızlı kontrol atağından, top çevirmesinden, uzun top kontrol atağından hepsine oynayabileceğiniz sistem var. Yani bu konuda bir sıkıntısı yok. Gelelim peki hemen şöyle basıyoruz. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Şimdi önce ooo Abbiati'yi almış. Kral dünyada şu anda Abbiati'yi alabilen herhalde maksimum bir elli kişi vardır diye düşünüyorum. Daha fazlası var mıdır sizce ya? Abbiati'yi almış. Şöyle bir Abbiati'yi kontrol edeceğim. İş yapar mı sizce ya? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Bana iş yapmayacak gibi geliyor. Oyunun hediye verdiği kartlar. Bir de baksanız abi ya, farkındalıklar bilmem neler falan. Evet, hadi biraz iyi gibi duruyor ama yani refleks seksen beş, hadi olsun seksen dokuza çıksın, seksen sekiz menajerle. Yok abi zor gibi ama bilmiyorum ama bizim şu anda bu hesapta Abbiati'ye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift güçlendirici Peter Cech ve Oliver Kahn var. Vitor Baia'ya da çok fazla ihtiyaç yok. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane en sağlam kaleciler. Tabii ki de Schmeichel bana göre oyunun en iyi kalecisi ama Peter Cech de ondan yanık, yani ondan daha düşük değil yani, öyle söyleyeyim size. Oliver Kahn bu menajerle yüz dört oluyor. Peter Cech'i aldığımızda yüz beş rating oluyor. Olur bazı e, biliyorsunuz kaleciler nerfleniyor, bir şey oluyor. Ve azından Peter Cech nerflenirse Oliver Kahn'la devam eder yoluna. Bir sıkıntı yaşamaz yani bu hesapla ilgilenenler. Gelelim stoper kısmına. Bize bu arada dört bir iki üçü bırakmış. Biz herhangi bir değişiklik olmadan devam ederiz diye düşünüyorum. Stoper kısmında şöyle boş oyuncuları geçelim. Şu Dante miydi ya, yetmiş beş ratingti? Abi yaşlanıyoruz, oyuncular da yaşlanıyor. Şu Dante Bayern Münih'te oynuyordu. Sağlam bir oyuncuydu. Şimdi nerelere düştü arkadaşlar? Vay arkadaş ya. Neyse. Bak Ser, tam lafın üstüne Sergio Ramos geldi. Nerelerde şimdi, ne yap? Ah ah. Dostlarım stoper hatlarını şöyle kontrol ettiğimizde Cannavaro'yu, Virgil van Dijk'ı görüyoruz. Oyunun hediye verdiği Tony Adams, Baresi falan var ama iki tane sağlam stoper var. Özellikle Virgil van Dijk'ı beğenenler için önemli bir hesap. Cannavaro'yu kimsenin beğenmeme gibi ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Kısa boylu falan diyorsunuz ama benim fullemem gibi fullerseniz zaten Cannavaro kafa topu da kolay kolay vermiyor yani. Cannavaro'yu şöyle alıyorum. Virgil van Dijk'ı da gelip böyle alıyorum. Ha ben diyorsam baba çok kısa vuramıyor kafayı. Al Tony Adams'ı o zaman. El bombası Tony Adams. Al al da gör.
Hiçbir halta yaramayan Adams'ı. Neyse arkadaşlar geçelim. Şimdi gelelim bek kısmına. İnşallah bu arada sol beki ve sağ beki iyidir. Çünkü iki tane stoper okey ama yedekte çok ekstra stoperi yok. O yüzden dikkat etmemiz lazım derken tamam. Sol bekte gördüğünüz gibi Maldini de var. Roberto Carlos ofansif, Maldini'yi defansifte kullanabilirsiniz. Aynı zamanda üçlü stoperde oynanabilir arkadaşlar. Yani şöyle yapabiliriz en azından. Zaten siz rahatlıkla şöyle yapıp üçlü de oynanabilir. Roberto Carlos da gelip buraya alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten sağlam bir diziliş olur. Yani üçlü de oynayabiliyorsunuz. Beşli de oynayabilirsiniz. Roberto Carlos'u beki alır. Sağ bekte bir tane buluruz şimdi. Öyle de beşli de oynanır. Dörtlü de oynayabilirsiniz. Üç stoper ve bek de oynayabilirsiniz. Defansif anlamda Maldini'nin ve Roberto Carlos'un gelmesi büyük bir artı oldu hesap için. Net konuşmak lazım. Şimdi sağ, sol bekte Costacurta da var. Onu geçiyorum. Sağ bekte şimdi burası çok önemli. İyi bir adam bulmamız lazım arkadaşlar. Sağ bekte oy güzel. Thuram var. Şimdi Thuram olduğu için şöyle yapabiliriz. Thuram bu arada sağ kanatta oynuyormuş ama yani şimdi gerçekçi olalım arkadaşlar. Thuram'ın sağ kanat oynaması çok da mantıklı olmaz. Burada yüz dört rating oyuncuyu alalım. Biz en iyisi şu şekilde Virgil van Dijk'ı çıkaralım. Defans hattını, oha stoper de oynuyor Roberto Carlos. <laughs> Çok iyi. Bayağı iyi. Ya ne kadar oynar. Ulan Cannavaro'yu beğenmeyen stoperde Roberto Carlos'u hiç beğenmez ama oynuyormuş yani. Bir baktık en azından. Belletti de var. Çift güçlendiricileri sonunda. Dixon var. Ee, çıktık. Defansif orta sahada. Abi Josef de Souza. Ben şeyi anlayamadım ya. Muhakkak biliyorsanız Josef de Souza ilk önce Fenerbahçe'de oynadı. Daha sonra biliyorsunuz Trabzonspor'a gitti. Genelde böyle iki takım yani değiştiren oyuncular Fenerbahçe'den Galatasaray'a, Galatasaray'dan Fenerbahçe, o bu falan olanlar gol sevinci biliyorsunuz eski takımlarına karşı genelde yapmazlar. Ama Josef de Souza'nın Fenerbahçe'den Beşiktaş'a gittikten sonra Beşiktaş formasıyla Fenerbahçe'ye attığı gollerden sonra yaptığı über sevinçleri ben anlayamıyorum. Neden? Acaba Fenerbahçe'den kötü mü ayrıldı? Aslında öyle bir ayrılık da yoktu. Bunu bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Gerçekten normal bir sevinmeyi bırak über seviniyordu yani. İnanılmaz agresif seviniyordu. Bana çok anlamsız geliyordu. Hazır Fenerbahçe demişken gördüğünüz gibi Luis Gustavo, o da Fenerbahçe'de bir dönem oynamıştı arkadaşlar. Şimdi geldik defansif orta saha kısmına. Defansif orta saha kısmında Beckenbauer var. Xabi Alonso var gördüğünüz gibi en yüksek reytingli bunlar mı peki? Aynen öyle. Biz Beckenbauer'ı şöyle alabiliriz. Beckenbauer defansif orta saha olabilir. Bu arada hesap şaka bir yana iyi gidiyor. Gerçekten iyi gidiyor. Xabi Alonso da var. Şu kardeşimizin ismini de hemen şöyle bir kontrol edelim. McAllister var. Edmondson kesinlikle sağlam kartlardan biridir Edmondson. Rating olarak biraz düşük kalıyor. Evet, bayağı, bayağı bir düşük kalıyor. Edgar Davids ve Kante'yi de görüyoruz. Guardiola'yı da görüyoruz en azından. Çıktık yukarı bakalım göbek orta sahada bizi tatmin edebilecek bir oyuncu var mı? Süper. Steven Gerrard var. Bu kim? doksan sekiz reytingli.
Wilshere'ı çıkarmış. David Beckham var, Iniesta var, Steven Gerrard var. Steven Gerrard'da gördüğünüz gibi hem dos oynatırsın, hem göbek orta saha oynatırsın, hem ofansif orta saha oynatırsın. Bir şekilde al düğ-, düğünün mü var? Getir oynasın. Her yerde oynar arkadaşlar. Steven Gerrard özellikle mobilde de uzaktan şutlar konsol ve diğer platformlara göre daha fazla gol olma ihtimali oluyor. Bu yüzden de özellikle şut gücü yüksek olan e, bu tarz oyuncular iş yapıyor mobilde biliyorsunuz ki. Iniesta da var. Iniesta'yı da gelip şöyle alabiliriz. yüz dört rating oldu. Biraz daha çıktık yukarı. E, Pires var. Musiala var. Shinji Kagawa var mesela burada. E, hemen Shinji bakıyoruz. Pardon Park. Allah kahretsin. Ulan her çekik gözlüğü de Serdar şey sanma ya. Dostlarım bu burada oynuyor mu? Sol açıkta çok güzel. Pires bu arada yüz üç oluyor. E, Figo var. Figo'yu aldım. Çok güzel. Bu arada Figo pike yapan orta Figo olması lazım. Önemli bir detay. E, Gnabry de var. Oyunun hediye verdiği kart. Tabii hediye verdiği kartları çok fazla ilgilenmiyoruz açıkçası. Hani <clears throat> resmen ölüyordum arkadaşlar. Resmen ölüyordum. Nasıl bir şeyse. Dostlarım Nedved var. Ronaldinho var. Hunes var. Hunes'ı gelip alabiliriz. yüz üç oluyor. Ronaldinho'yu yüz beş yapıyoruz. Pavel Nedved'i de var biliyorsunuz. Pavel Nedved'i en kötü bak gerekirse şöyle yapar gizli forvet. Muhteşem yaparım ama benim sol tarafta Barella kaç oluyor? Tamam, o Pires'i çıkarmamız lazım. Bu arada net bir şey söyleyeyim. Elbette Figo'yu biz oraya alacağız. Nedved burada oynuyor mu? Ha, oynuyormuş. Şimdi bir tane santrafor bulmamız durumunda gerçekten iyi yerlere doğru gidiyor hesap. Bakalım ne olacak. Şöyle çıktım yukarı tekrardan. Lanet olası Wilfried Zaha. Hiçbir bok oynamadın lan. Ama Wilfried Zaha'ya bir teşekkür borcum var. Özellikle Manchester United deplasmanında iyi bir performans sergiledi. Açık söyleyeyim o bile yani ağzımızın böyle bir, bir, bir parmak bal çalmış oldu ama yine de o performansından dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Ama aldığı para bir ton para. Yani olmadı be. Dikiş tutmadı yani Wilfried Zaha'da. Çıktık yukarı, Frank Ribery ve Neymar'ı da çıkarmış gördüğünüz gibi. Neymar'ı yüz beş yapabiliyoruz. Frank Ribery de var. Frank Ribery de yüz beş oluyor bu arada. Oha diyoruz. Çok güzel. Santrfor'a aslında bir şey söyleyeyim mi? Hani artık günümüzde biliyorsunuz ki santrforlar böyle yani santrforsuz oynanıyor. O yüzden gizli forvet de olabilir böyle. Derken Lionel Messi hemen... Abi bir şey söyleyeceğim. Bu hesap eder bu arada. Şu anda eder. Aynı zamanda Gullit var. Aynı zamanda Griezmann var yüz beş. Bu arada bu hesap gerçekten sekiz bin eder arkadaşlar. Gerçi daha santrfor'a bakmadık bu arada gördüğünüz gibi. Daha S F pozisyondaki oyunculara bakacağız. Gerçekten hoşuma gitti hesap. Instagram'ını videonun sonunda göstereceğim. Mbappe var. Çok güzel. Mbappe yüz altı oluyor biliyorsunuz. Luis Suarez.
O da yüz beş oldu. Ee, başka kim var? Roy Makaay var. Roy Makaay'ı çok daha iyi getirebilirlerdi oyuna ya. Dostlarım Pavel Nedved'i aldım. Luis Suarez'i aldım. Virgil van Dijk'ı aldım. Griezmann zaten yüz beş oluyor gördüğünüz gibi. Steven Gerrard yüz beş. Çok güzel. Neymar. Oğlum hepsi, bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapayım var da hepsi geçti çünkü anasını satayım. Tamam, şimdi yüz dörtlere geldik diye düşünüyorum. Yamal. Hemen şöyle bakıyoruz. Oliver Kahn. Xabi Alonso. Yok. O zaman Virgil van Dijk alalım. yüz dört olsun. Hunes. Roy Makaay bu arada bir şey söyleyeceğim. Roy Makaay oluyordu galiba ya. yüz dört. Şöyle yok yüz üçmüş. Okey. Şöyle yaptığımızda üç bin iki yüz elli sekiz kolektif güç. Üzüm. Üzüm. Üzüm ses geldi oradan. Acayip konsantre oraya. Dostlarım çok güzel. üç bin iki yüz elli sekiz kolektif güç. Yedeklerle birlikte aynı zamanda bunlar da rezervde kalanlar arkadaşlar. Bayağı iyi bir hesapmış. sekiz bin T L satışta, bilginiz olsun. Kardeşimizin Instagram'ını şuraya bir yere koyuyor olacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Dostlar izlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Yakında ekipmanlarımızı ayarlayacağız ve güzel bir yayın ve videolar olacak arka planımızda. Yoksa şurada yani şu şurada şimdilik böyle yapmak zorundayız. İzlediğiniz için çok sağ olun. Gece on ikide yayınlar var. Gelmeyi unutmayın. Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.